Türkiye'de yakıt ilk defa kırk liraya geçti. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Yani kötünün kötüsü. Yani ülkemizin içinde bulunduğu ekonomi maalesef bayağı bir sıkıntılı. Bu nasıl düzelecek? Ne zaman bitecek? Bunun hakkında açıkçası ben şahsen karamsar düşünüyorum yani. Belki yönetim değişirse, iktidar değişirse belki bir kıpırdanmalar olabilir gibime geliyor. Ama e, bu ekonomi politikalarıyla olacak iş değil bu.
Bazı vatandaşlarımız halkı da suçlu buluyor bu konu hakkında. Hem oy verdiği için hem fırsatçılık yaptığı için, devam ettiği için böyle fırsatçılığa suçlu buluyor.
E tabii ya şimdi o konu hakkında tabii milletimizde de var açıkçası, yok değil. E, ama bu herkesi kapsamıyor. E sonuçta bu millet olarak biz bu iktidarlı seçerek getirenler de biziz yani. Ama düzelecek inşallah diyoruz. E, hep bir sabır sabır ama yirmi yıl çok uzun bir süre. Yani gerçekten değişmesi lazım. Bu en son seçim değişmesi gereken iktidarın seçimiydi bana göre. Olmadı. Olmayınca açıkçası ben otuz yedi yaşında bir insanım. İki tane oğlum var. Aile geçindiriyoruz. Evi kirası olan var, olmayan var. Ama tabii herkesi zorluyor ekonomi yani. Özellikle alt sınıfı. Zaten Türkiye'de orta sınıf kalmadı, bitti.
Şu anda zaten kiralar zor ödenir durumda. Ev sahipleriyle belli husumetler yaşayan kiracılar var. Şimdi
Şimdi karşılıklı biraz anlayış gerekiyor bu konuda.
evet.
Yani yarın öbür gün kiracı e, olup mesela ev alırsın, ev sahibi olursun. O zaman ev sahibi olmak nasıl olmuş oluyor? Hani onu anlarsın. Veya ne bileyim bir deprem olur, Allah göstermesin. Evin yıkılır, çadırda kalmak zorunda kalırsın. Yani zamanın ne göstereceği insana belli olmuyor.
Evet, kesinlikle.
Karşılıklı anlayış lazım.
Peki şu an üç, en fazla üç ay sonra falan doğalgazlarımızı yakmaya başlayacağız.
üç ay değil ya. Ekim ayında bir haberde okudum. Ekim ayında bayağı bir El Nino soğukları mı ne gelecekmiş? Öyle bir...
Evet, bayağı sert bir kış geçirecekmişiz.
Evet.
Sizce vatandaş yakabilecek mi doğalgazını?
Yani korka korka. Yakamaz. Yani tek battaniye değil iki battaniye sarılır. Yapacak bir şey yok.
Evet, kesinlikle. Peki sizin ülke hakkında değinmek istediğiniz bir konu var mı? Daha sıkıntılı, buna daha öncelikle bakılması gerekiyor dediğiniz bir şey.
Yani ekonomiden sonra e, adalet var. Yani adalette de e, çok sıkıntılarımız var. Karşılıklı anlayışlı olmamız lazım. Millet olarak. Herkesin birbirine çok saygılı olması lazım. Sonra bu sığınmacı ve mülteci konusu çok büyük bir problem. Dikkat ediyorum. Hiç yaşlı insanlara gelmiyor bunların. Yani hep gelenler yirmi otuzlu yaşlarda böyle çivi gibi delikanlılar yani. Taş...
Sanki ayarlanmış gibi böyle.
Yani tabi bu bence bir plan yani zaten. Ben öyle düşünüyorum. Plan bu. Bundan da nasıl kurtuluruz? Ee, mevcut iktidar zaten bunları göndermeyeceğini ısrarla söylüyor. Defalarca da söyledi. Ama e, bundan sonra nasıl olur bilemiyorum. Bunlar bana göre belki yarın öbür gün iktidar değiştiği zaman bize sıkıntı çıkartabilecek tipte insanlar bunlar. Ben öyle görüyorum.
Evet, kesinlikle.
Şahsi olarak.
Peki e, başa C H P gelseydi bu zamlar, bu dolar yükselmesi yine olur muydu?
Yani e, bence olurdu ama belki bu kadar olmazdı.
Çünkü ekonominin gerçekten içinde bulunduğu ortamdan dolayı birden e, olması çok zor. Yani çok, birden olması çok özür dilerim pardon. E, zor. Yani zaman alırdı. Belki bir iki sene zaman alırdı. Yavaş yavaş düşerdi yani. Öyle kimsenin elinde çünkü sihirli bir değnek yok. Bunu kimse yapamaz. Yani ekonomiden en iyi anlayan insanı getirin. O da bir anda değiştiremez hiçbir şeyi. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey yok.
Yıllardır belli bir düzen var, belli bir getirilmiş düzen var. Yani o düzeni bir anda bozamaz, bir anda geriye çekemez.
Tabii ki, tabii ki. Ama bir iki sene içinde belki bir rahatlama bir piyasalarda.
Bir şeyler yapabilirdi.
Tabii tabii olabilirdi ama bu da liyakatla olur. Yani C H P geldi, C H P'nin içindeki ekonomistler vesaire gibi e, politikalara bakan kişiler, onlar da aynı şekilde. Hani onlar da hemen anında değiştiremez bu işleri yani. Hani bilmiyorum da ülkemiz için hakkımızda hayırlısı olsun, ülkemiz için de hayırlısı olsun.
Türkiye'deki eğitim sistemini nasıl görüyorsunuz?
Ee, bildiğim kadarıyla sadece AK Parti iktidarında yedi tane sekiz tane Milli Eğitim Bakanı değişti. Bildiğim kadarıyla. Yanlışım olabilir. Bu kadar Milli Eğitim Bakanı'nın değiştiği, müfredatın sürekli yapboz gibi sınavların değiştiği bir ortamda eğitimden bahsetmek biraz komik kalıyor. Ben eğitimci değilim ama öyle düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum yorumlarınız için. Çok sağ olun.
İyi günler, sağ olun.
Yakıt Türkiye'de ilk defa kırk lirayı geçti ilk kez. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Sözün bittiği yer diyorum artık.
Çözüm diğer.
Herhalde herkes kanıksadı, normal gelmeye başladı.
Evet, yani bir anormallik yok.
Tepki yok yani.
Daha çok sıralar çoğaldı petrollerde.
Evet, aynen öyle. Kesinlikle böyle bir kabullenmişlik var, vazgeçmişlik var. Bu böyle devam eder bu gidişle, bu kadar rahat karşıladıkça biz e, zamların yağmur gibi devam edeceğini düşünüyorum.
Düzelmez mi peki ilerleyen zamanlarda?
Şu an için e, düzelmesine yönelik e, adımlar fazla yok gibi. Biraz uzun sürecek gibi.
Biraz uzun sürecek. Peki sığınmacılar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hiç olmaması gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Yani.
Aynı şey bizim başımıza gelse hangi ülke bizi kabul ederdi?
Türkiye Cumhuriyetler dışında kabul eden olmaz herhalde. Maalesef bir tek biz anlamsız yere iyi yürekliyiz yani bu konuda.
Evet, zor görüyoruz. Peki var mı sizin e, ülke hakkında bir yorumunuz, sıkıntı çektiğiniz bir konu, değinmek istediğiniz bir şey?
Her konuda sıkıntı çekiyoruz aslında. Çok fazla herkes biliyor, kendi arasında konuşuyor ama maalesef orada kalıyor. İnşallah seçimlerde biraz tepki olur.
Çok teşekkür ediyorum yorumlarınız için. Çok sağ olun. Yakıt ilk defa Türkiye'de kırk liraya geçti. Ne düşünüyorsun?
Yani iyi bir şey değil tabii. Ee, dünyada petrol fiyatları artıyor. Döviz kuru bu kadar yükselmişken e, tabii ben de bu durumdan memnun değilim. İnşallah düşer yani ülkemizin geleceği inşallah iyi olur yani Allah'ın.
Bu kadar e, yüksek mi diğer ülkelerde alım gücü?
Ne? Ee, Bizim Bizim ülkemizde şu anda alım gücü düşük.
Sence?
Ee, ama inşallah e, bu kötü günler geride kalacak. Niye düşük olduğunu soracak olursanız devlet yani ucuz ucuz krediler verdi. Ee, misal ben Müslüman bir bireyim. Ben de memurum. Ben de gidip yani kredi çeksem bu yani yüzde yüz, yüzde yüz elli enflasyon olan bir ortamda bir daire aldığın zaman, bir arsa aldığın zaman ben de gelecek yıl iki katına, üç katına çıkacağını biliyorum. Ama faiz hassasiyeti olduğu için helal haram ayrımından dolayı almıyorum. İnşallah gelecek günler daha güzel olacak.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Allah'a emanet.
Şu anda kırk liraya çıktı yakıt bildiğiniz üzere.
Evet.
Türkiye'de ilk kez. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Zaten her yerde savaş var.
Nerede var savaş?
Rusya, işte şeyde Fas'ta deprem, Türkiye'de yine deprem oldu. İşte ekonomik şartlar bunu tetikleyebiliyor tabii ki.
Sığınmacılar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Sığınmacılar hakkında ne düşünüyorum? Sığınmacılar hakkında sığınmacılar şey bir yere toplanması lazım. Yani daha Türkiye'de dağıldığı zaman ne oluyor? İşçi gücü azalıyor. Türk Türk işçileri şey oluyor. Türk işçileri biraz e, ucuz işçi olarak çalışıyor. Bir de sigortasız çalışılıyor. Sigortasız da denetleme yok, bir şey yok. Normalde vatansever birisi olsa mesela ne yapar biliyor musun abi? Bütün iş yerlerine hepsini denetler. Sigortası var mı yok mu? İşte elini vicdanına koyup o şekilde bir denetleme güzelce ne yapıp ceza kesip cezanın parasını alıp Türkiye'nin ekonomisini yükseltmek. Yani zengini zengin yapmıyorsun o şekilde yaptığın zaman. Ne yapıyorsun? Ceza kesiyorsun. Türkiye'nin ekonomisi yükseliyor. Ne oluyor? İşçi kazanıyor. Ben olsam öyle yaparım mesela.
Çok teşekkür ediyorum yorumların için. Çok sağ ol.
Sağ olun. Sağ olasın.
Abi yakıtın bu yükselişi hakkında.
Sade yakıt <laughs> yükselse bir şey demeyeceğim de her şey aynı.
Yakıt zaten her şeyi etkiliyor.
Bu dakikası uymuyor. Önceden senede bir değişiyordu. altı ayda bir değişiyordu fiyatlar. Şimdi dakikası, dakika başı.
Dakika başı.
Ayak uydurmak mümkün değil.
Bir de vatandaş şu bakımdan şikayetçi. Biz diyor artık diyor marketlerde etiket göremiyoruz. Kasada öğreniyoruz fiyatları.
Şikayetçi olmaya gerek yok ki.
Biz yaptık diyorsun.
Her şeyi bizler yapıyoruz. Her şeye çok zam istiyoruz. Maaşımız çok olsun. E maaşımız çok olunca öbür üreten az olsun istemeyecek. O da çok olsun isteyecek.
Kesinlikle.
Dolayısıyla yani
Peki yaşın bizden oldukça var abi. Eskileri de görmüşsün.
biraz
Sence düzelir mi?
düzelmeyecek hiçbir şey yok bu dünyada. Düzelir ama nasıl?
Nasıl? Yani yeni bir hükümet mi?
Onu
Yeni hani şu anda şey de diyorlar. Muhalefet muhalefet olsaydı bu halde olmazdık diyorlar.
on kere hükümet değişse insanların beyin yapısı değişmedikten sonra kolay kolay değişmez.
Peki Türkiye'deki eğitim sistemini nasıl buluyorsun abi?
Yani yorum yapmak istemem ama görünüş iç açıcı değil gibi.
Peki çok teşekkür ediyorum abi yorumlar için. Çok sağ ol.
Teşekkür ederiz.
Ne diyeyim ki?
Düzelir mi sence abi? Neden böyle oluyor?
Zor.
Yani bir haftada bir, iki haftada bir bu duruma bir dur dememiz gereken yerde biz petrollerde sıraya giriyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Ne düşünüyorsun?
Yani aslında dünya genelinde bir sıkıntı var ama bize daha çok yansıyor. İnşallah iyi olur. Ne diyelim?
İnşallah diyelim abi. Teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. kırk T L'ye geçti. Ne düşünüyorsunuz?
Pahalı.
E, pahalı. Düzelir mi sizce? Yani bir indirim olur mu yoksa ne değişirse düzelir?
Düzelmez şu anda yani. Çünkü dolar yükseldikçe ondan daha dış şeyler, e, bütçe boş, yani düzelmez.
Zor diyoruz.
Zor. Belki zamlar durarsa düzelir ama durmuyoruz yani.
Çok teşekkür ediyorum yorumlarınız için. Çok sağ olun.